Bugün girdiğim iki tane denemenin sonuçlarını göstereceğim size. Biri TYT, biri de AYT sınavı. Bu TYT'yi kendi başıma evde olmuştum. Bu AYT sınavı da okulda olduk. Şimdi TYT'den başlayacak olursak 77,5, 78 net geldi. Hatta şöyle spesifik netlere de bakalım. 30'a 9 Türkçe, sosyal 13'e 6, matematik 27'ye 5. Bu sefer matematiği arttırmışız garip bir şekilde. Fen 14'e 5. Şimdi şöyle. Türkçesi fena değildi hani yine biz dil bilgisinde biraz kaçırmışız ama onun dışında paragrafları iyiydi. Benim sonlara doğru mesela burada bir yanlışım var da. Burada da bak burada iki yanlışım var. Burada tam bura full. Sonra sosyal abi. Sosyalde yine tarih bizim bildiğimiz gibi. Mesela coğrafya çok zor değildi hani. İki tane soru tek kaçtı ki şu soruda hani anlamadım. Yaşam koşulları büyük ölçüde iklim ve yer şekilleri gibi koşullara bağlıdır. Hani bir niye bağlı değil? Bir soğuk yer değil mi oğlum? Yani bence orası da oluyor. Yani cevap 1, 3, 4 ama fark etmez. Neyse önemli değil. Buradan işte dinde bilgi vardı. İşte bu da bu bilgi değilmiş lan. Yanlış yapmışız. Matematik abi. Matematik çok zor muydu? Değildi zaten. Benim 25 net üstü yapmamı anlayabilirsiniz ama olsun ya. Olsun. Yine iyi gidiyor yani. Şöyle göstereyim. Bu sefer geometri de yaptım ama bu sefer artık bildiğim soruları yapabiliyorum. Şöyle göstereyim. Zaten geometri yaptığım bütün sorular doğru çıkıyor. Çünkü sadece tek bildiklerimi yapabildiğim için. Feni zordu ya. Bilmiyorum. Garip sorular vardı zaten. Bak böyle sayfayı falan kapıyor. Böyle soru yani artık <laughs> kaldı mı bilmiyorum ama şurada kimyadan çok yanlışım var. Mesela şu soru çok beleşten kaçtı. Yani o kadar buldum şey yaptım. En sona bir dikkatsizlik yüzünden gitti. Bu soruyu anlamadım. <laughs> Bu soruyu okuyorum okuyorum anlamıyordum. Çok saçma garip bir soruydu. Bu soruyu bilmiyorum. Öğrenmiş olduk. Yani kimyayı batırmasak güzeldi. Biyolojide full geldi. Yani fena bir sonuç değil yani. 77, 78. Yani bu bizim artabileceğimizin bir işareti gibi görünüyor. Çünkü matematik 25, onu 30 yapsak, Türkçeyi de 30 yapsak 60 oluyor zaten. Diğerleri de böyle kalsa işte Türkçeden 2 net geliyor. 80 oluyorum direkt. Türkçeden, pardon matematikten 5 geliyor. 85. Tamam abi. 85'in üstüne koymaya devam ederiz. Fen, sosyal falan. Bu arada feni de garip olduğu için zaten normalde 15'e 5 falan yapsak yeter bize. Neyse AYT sınavı. AYT matematik bunun netini yazmış mıyım? Netini yazmamışım. Bu 42 net geldi arkadaşlar. Şöyle <clears throat> Şu soru Allah Allah ne kadar beleş bir soru. Şöyle şöyle. Ya bu fena değil. Yine bizim geometri boş tabi. <clears throat> Bu sayfa full boş yani. Yok lan, bunun geometrisini yapmışım. Vay anasını. Hatta 3 soru tek yapmamışım geometriden. Vay be. Hatırlamıyorum ama. Neyse abi fene geçelim. Fende fizik. Ya şu soru beleşten gitti. Şu soru abi süratmiş, hız değilmiş ya. Ben ne bileyim. İkisi aynı şey olmuyor mu oğlum? Doğrusal yol değil mi bu? Doğrusal yol olduğu için sürat hız fark ediyor mu? Etmemesi lazım. Bu ya ben bu soruyu hiçbir şey anlamadım abi. Ya F eşittir MA yapmıyor muyuz oğlum? Yapınca R büyüktür P, o da büyüktür S çıkıyor. Burada böyle bir şık yok. Anlamadım ki. Ya ben bir şey kaçırıyorum ama. Şu soru abi çok beleşten gitti ya. O an dikkatsizlikten gitti. Netlerse. Netle lan. Heh, netledi. Şu. Bir de şu soru abi, bu da çok beleşten gitti ya. Abi, direkt zamanım ya zaman yetmedi değil de hemen yapayım diye yaptım burada. Mal gibi bir cevap işaretledik. Neyse ben bu soruyu anlamadım abi. Niyeyse. Kimyamız güzel geldi. Kimya zaten kimya yani kaç gelmiş lan? Bir boş bir yanlış bir. Yok, bir yanlışmış, okey. Bir boş bir yanlış geldi, okey. Biyoloji abi, ben biyoloji bilmiyorum arkadaşlar. Ben biyoloji çalışmıyorum. Niye çalışmıyorum? Çünkü ben biyolojiye özel bir zaman ayırmak istiyorum. Onunla beraber hani teke tek olarak konuşmak istiyorum. Şu an AYT kimya ile AYT fiziği bitireyim. Yani sonra full AYT biyolojiye kasarız. Burada da bildiğim soruları yaptım. İşte bu kimyadan. Şu var. Replikasyon falan, bunlar basit sorular. Şurada bunu biliyordum. Bu enzimlerden. Şurada bir tane sinir sorusu var. Bunları da biliyordum. Bu sinir sorusu değil gerçi. Bu ışık görme konusu ama artık genel kültürle yaptım diyebilirim. Bu zaten hani ilkokul çocuğu bile çözer. O yüzden beleş bir netti. Böyle abi, bu 42 net. Şu da 80 net geldi. 80 net ne lan? 78 net geldi. Bunlar artar mı? Çok rahat artar. Bakacağız. Zaman gösterecek işte. Kaç gün kaldı bu arada ya? Ya bilmiyorum. Üşendim bakmaya. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. İyi çalışmalar.